Kişi bakmış.
Hasan! Hasan! Buradasın. Aa, Sadiş geldi.
Bak Recep. 3 saat önce 12 100 kişi bakmış.
Aha Çardiş. Das ist so schummeln. Yaşar schummeln.
Warum?
O kadar gidemem.
Masaların altına gidiyor. Yine baba. Baba yine.
Hasan bırakmıyor ki gözümü bağlayayım.
Baba dur. Hasan dur.
Anne, eline sağlık anne.
Bana neni yap. Gel seni yapayım. Dur. Dur Hasan, dur.
Aha, burada da biri var.
Hasan.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Gel bakayım.
Annemin güzel sarmalarından yiyoruz.
Kapat.
Ve çiğ köfteden yiyoruz. Ama çiğ köfte bitmek üzere. <laughs> Çiğ köfteyi çünkü yarısını götürdük.
Hadi gel seni yapayım.
Şöyle yanında da çay. Sallama değil, demleme. Demleme çay. Evet arkadaşlar, ailecek yine bizdeyiz.
Bir, iki, üç.
Oğlum yavaş.
O çok seviyor.
Sandalyeye çarptı.
Gel gel gel. Gel gel öcü yapayım. Gel öcü yapacağım gel. Öcü.
Hadi öcü.
Bir, iki, üç. Kaçın, öcü geliyor. Gel yapma. Öcü. Öcü.
Duvara tosladı.
Nein, die ist runtergefallen.
Ha, düştün mü sen?
Hasan'ı Yap oğlum. Langsam ama.
Hadi kutu kutu pense oynayın.
Oyunun bitti mi? He?
Mola veriyorum. Çayım soğudu.
Mola mı veriyor?
Evet. Bir de çocuklar bırakmıyor ki. Ben yapacağım diye ağlıyorlar. Hasan'a baksana, hala öyle geziyor. Öcü! Kaçın!
Annem beni severse babam beni... Yavaş!
Ha, onu duydu. Kutu kutu penseyi duydu.
Evet.
Sen ağzını be. <laughs> Yavaş yavaş bayağı şeydi ya.
Ne?
Kutu kutu. Hadi siz de yapın Hasan, Saadet. Hadi siz de yapın kutu kutu pense. Kutu kutu. Tut Sadiş'i. Hoppa.
Fırlatan orada.
Saadet arkasını dönse. Hadi sen de arkanı dön kızım.
Tut Sadiş. Hadi. Sadiş kutu kutu pense. Hadi sen tut onları. Onları sen tut.
Bir gün artık Saadet abi demiyor, abisi. Abisi. Öyle diyor.
Abisi gel, abisi gel.
Nereye kuzum?
Ben değil ya halası. Halası o da iyi. Halası.
Seninle sohbet edelim mi oğlum?
Yaşar, sen bir burada dur oğlum.
He?
Duymadan
Nereye gidiyorsun? Nereye? Kutu kutu pense mi yapacaksın? Kutu diyor. Kutu kutu pense yapacakmış.
Çok az kattı. Al kaşığını.
Çocuğu
Vitamin istiyor.
Vitamin istiyorsun. Vitamin.
Saadet.
Suyunu mu kaptı?
Saadet ver suyu.
Susamış o da içsin anne.
Nein, Hasan'a ver.
Hadi git al bak, Saadet verecek sana.
Hasan'a ver. Gıcıklık ya, vermeyecek Hasan'a.
Kaçıyor oğlum.
Vermiyor.
Oğlum içmeden
Çocuk kavgası.
Hasan al.
Ben de
Git al Saadet'ten.
Tansiyon.
Aa, kaçıyor.
Saadet ver Hasan'a.
Tansiyon hapını yatarken mecbur doktor dediydi bana.
Hasan. Hasan al suyunu oğlum.
Çok çıkıyor. Gece dedi iş çapıyor dedi.
Saadet'e bak.
180'lere çıkıyormuş benim gece.
Bileyim gece Tabii.
Acaba dedim oluyor bundan mı oluyor? Dede.
Hayatta oynamam.
Dede. Dede. Canım benim.
Babaanne.
Dede babaanne aldı torunu. Biri dede, biri babaanne de bittiriyor.
Babaanne.
Yenge.
Bana diyor.
Dede.
Babaanne.
Hadi kim başlıyor?
Dede diyeceğim.
Dede gelsin. Babaanne.
Ben
Hasan, babaanne.
Sen onu tek başına oynayamazsın.
Babaanne.
Nein, nein, du.
Hayır benim.
Kardeş. Babaanne.
Leopard.
Dede.
Zeig mal.
Sen ne yiyorsun orada?
Sen yap.
Saadet.
Ich bin dran.
Sen ne yiyorsun kızım? Ne yiyorsun orada?
Aa, şeker dökülmüş oraya.
Saadet.
Jetzt bist du.
Saadet.
Saadet.
Bu ne so?
Ne yiyorsun? Ne yiyorsun?
Oh, wie süß.
Sarma de.
Kapat kızım.
Ne yiyorsun kızım?
Sarma. Dede.
Alter, was ist denn da?
Dede. Ver.
Al diyor.
Ver al. Bu kadar yapalım. Hadi ver de.
Yaşar, aynısını açma.
Das hast du eben schon aufgemacht.
Buraları da aç. Tamam, hadi ama hızlı hızlı.
Kız da attı.
Ih, Schwein.
Tamam, kapat oğlum. Onu bırak da hiçbir kere bir şey aynı açmadık.
Elefant.
Katze.
Sen niye bu kadar güzelsin kızım?
Ich bin Ceylan.
Hani öteki?
Alter, Froschu buldu.
Mama, ich hab
Ente. War das?
Çok tatlı.
Ben açmıştım.
Emmiye de.
Aa, Elefant.
Emmiye de.
Kapat gülüm.
Ne?
Ich will was sagen.
Ne?
Şivardı benim kuşum.
Ceylin, du bist.
Sen ne yapıyorsun oğlum?
Yaşar, du bist.
O da su
Bist gülüm.
O da azgınlık peşinde.
Anne, es warte oğlum.
Alter, Alter. Yaşar, du bist.
Ben kağıt almıştım ya. Ama yengemde sıraydı, ben yine açmadım.
Burada, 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 burada,
Tabii.
Nein, ne almıştım?
Nix.
Aa, Cumhurbaşkanı yaptığı gibi.
Du bist gülüm.
Pinguin'den bir şey açtın ya.
Du bist gülüm.
Doğru.
Su. Su aşağıda.
İnek buradaydı. İneği açmamıştık ikincisini.
O zaman buna bakalım.
Ne? Ich glaube, bu burada.
Dede.
Nein.
Oh be.
Neyse. Ceylin var ben kuzum.
Ne güzel.
Aa, Entschuldigung.
Egal,
Egal, du bist.
Nein, Leopard. Das war Leopard.
Oo, Saadet kaç tane kart açtı?
Evet. Ben kazandım.
Kazandın mı?
Evet.
Ama daha bitmedi oyun.
Şu mavi gözlüğü alacağım.
Daha kazanamadın, oyun bitmedi daha.
Ben bunu kazandım.
Ee,
Bir de bunları kazandım.
Mavi gözlüğü.
Sadece
Lass sie mal. Bei ihr dauert so lang.
Za
Leopard.
Hasan.
Neredeydi Lass
Hasan nerede?
Neye bakayım kuzum?
Oluş.
Hadi. Jetzt kommt er wieder heulend, ey.
Hasan. Hasan. Hasan.
Leopard.
Hasan. Hasan.
War da kein Leopard.
Saadet, benim team'den olacaksın mı ya da babayı mı tutuyorsun? Anneyi mi tutuyorsun, babayı mı tutuyorsun? Kim kazanacak?
Ben.
Sen bir az bekle, babayla ben hemen hemen oynayayım.
Senden sonra kim kazanacak? <laughs>
Anne mi kazanacak, baba mı?
Sence.
Kim kazanacak? Anne mi ben mi?
Kesin babam, kesin.
Sen ben. O zaman Ceylin sen babayı tutuyorsun, sen anneyi tutuyorsun.
Hadi bakalım kim kazanacak?
Ben küçüğüm, ben başlayayım.
Hadi başla.
Kesin babam.
Elefant, ördek.
Tamam. İnek, aslan.
Açamadım. Açamadım.
Mehtap baksana sen Recep'in yaptıklarına da.
Bakıyor zaten. O da ölmüş.
Annem. Hadi baba.
Ona bak, şuradan telefona bakayım.
Ah yes.
Daha bir tane aldın değil mi Recep?
Ha.
Mehtap iki tane aldı galiba.
Bu ne? Zebra.
Zebra. Eichhörnchen. Robbe.
Aa, pinguen.
Pinguin. At. Köpek. Ah. Baba, annemde çok var. Baba, anne. Anne, hemen kazanırım. Bitte baba, anne.
<laughs> Sincap, maymun.
Anne, bitte. Maymun. Sade çekil.
Recep o değil.
Oy.
Ha.
Sade çekil.
Oğlum demin de açtın onu.
Benim anne.
Tamam.
Ana. O da değil.
Kedi.
Ne o kedi?
Kedi.
Leopard.
Du bist zu langsam.
Ona dikkat etmedim ki hiç.
İnek. Ben köpeği biliyorum nerede. O değil baba. Köpek.
Köpek bunun yanında mı ya?
Nein.
Ha.
Ah, tam sincapın.
E o da şimdi. Aa, fare.
Fare o.
Çocuk ömründe iki tane aldı.
Maymun,
Aa, ondan bir tane vardı Recep orada.
zebra, kedi.
Bu nereden çıkıp duruyor Allah aşkına?
Düşersin kuzum.
Ana yanlışını açtım.
Aha.
Neyse.
Roba. Roba orada değil.
Yine kuş çıktı.
Sürekli kuş çıkıyor babama.
Kediydi. Aa.
Kediyi de biliyorum. Köpek köpek dön.
Mehtap hepsini topladı Recep.
Normal anne, ben göstereyim o alıyor.
Peş. Ben de gösteriyorum. Sen de al.
Aynen.
Ben açmıyor mu? Ben de açıyorum. Sen de doğrusunu aç.
Bak gösterdim açıyor.
Bak ben de gösterdim.
E sen de
Kaç kere açtın bunu?
Başka açayım sen de başka.
Aynen.
Hayır.
Onu bir gördün mü abi? Niye açılmıyor?
Aa, arabayı biliyorum.
Ben niye bilmiyorum? Ben de sıra.
Ha, pardon. Ben ne bileyim oraya açmışsın iki tane gözüküyordu.
Bekliyorum ki ben ilk baştan.
Öyle bekleme o zaman. Onu da 50 kere açtık abi yine.
Bu değil mi inek? Ha değilmiş. Kipriymiş.
Ne?
Bu neymiş? İnek.
Mehtap'ın önünde.
Bu burada da.
Bak.
Bu neymiş?
Tamam tamam al yendi.
Ya dursana, bitmedi oyun.
Bitti, bitti.
Hayır, oyun bozanlık yapma.
Bitti.
Holni Bey.
Bitti.
Ağlama ağlama. Ya dursana. Domuz buradaydı. Bak nasıl bildim.
Ben açıyorum o şey yapıyor.
Robı.
O yanındaki bak aman o. Al pamuk gibi olan.
Şu mu?
Sade çekil.
Şu mu?
He.
Ha evet.
Hemen atlatmış bak.
Fareymiş. Fare burada.
Şimdi biz oynayalım baba.
Yenildin mi?
Sen yenildin.
Kim yenildi?
Ben 10 tane aldıysam sen 2 tane aldın.
Kim yendi anne? Ben yenmedim mi?
Mehtap.
Evet.
Oynayalım.
Demek gelin kaynana birleştiniz. Bana karşı.
Doğrusu öyle.
<laughs> Efendim. Oyna kızım.
Gel hadi. Sen oyna. Hadi hadi sen de.
Çayın bitti mi?
Evet.
Ha, bitmedi az sonra.
Çay bir daha sana mama yapayım.
Hadi. Evet. Tırnaklarını.
Hilal yenilir mi gülüm?
Ich gewinne gerade.
Wie du gewinnst gerade.
Ich habe zwei
Mit ein Paar oder was?
Vallahi ich hab. Bu ne? Acılar geliyor.
Ein Zebra. So, du
Ja, bin ich dran.
Stopp.
Hallo.
Warte, orada değil miydi o?
So, ganz
Sen buradan açtın. He, ben burayı aldım ama. Toprak.
Ja, o.
Warum sagst du?
Ich dachte, das ist nicht.
Bu ne?
Ja. Orası babaanne.
Hayır.
Dın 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 dın. Aa, bu değildim.
Was war das? Bir dakika. Ha, okay. Ne? Ne?
Göresim
Ne?
Gidelim gidelim şöyle. Üçüncü ayda şöyle 2 hafta.
7, 8.
Bu sene daha hiç değil de.
Sieben.
Bakıyorum.
2 hafta kızım. Gider gel.
Bir puanla yeniyor.
Ya. Ceylin ikinci oldu.
Kim yendi?
Ben dördüncüyüm kesin. Kesin dördüncüyüm. Şimdi wie viel hast du? Drei.
Başlangıcına gideriz.
Ich habe auch.
Hadi.
Zaten. Dritter.
Hilal sondan birinci olmuşsun, iyi.
Nein, viertes.
Sondan birinci olmuşsun.
Ja. Son başladım, son birinci
Tam oldu. Çok geç oldu. Nasıl gitmeyelim? Hadi yatağa artık.
Arkadaşlar, galiba dedem kazandı.
Evet arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Bugünlük de bu kadar.
Yes.
Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.
Hadi tschüss yapın.
Hadi bay bay.
Bye bye.
Bye bye.